bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Almanya, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ağır ekonomik kriz içindeydi. Versailles Antlaşması'nın getirdiği yüksek savaş tazminatları, işsizlik ve enflasyon toplumu derinden etkiliyordu. Bu şartlar altında Adolf Hitler ve Nazi Partisi iktidara geldi. Hitler yönetimi, ilk olarak devlet kontrolünde ekonomik bir program başlattı. Ülkeden tamamen yabancı şirketleri çıkarmadı. Fakat stratejik sektörlerde devlet denetimini artırdı. Büyük Alman sanayi grupları, Krupp, Siemens, I G Farben gibi ile devlet arasında askeri üretim anlaşmaları yapıldı. Böylece hem fabrikalar çalıştı hem de işsiz gençler bu fabrikalarda istihdam edildi. Ayrıca bilim ve teknik alanında üniversiteler ve araştırma kurumları devlet tarafından desteklendi. Ancak aynı dönemde birçok bilim insanı da ırkçı yasalar nedeniyle ülkeyi terk etti. Özellikle Yahudi asıllı bilim insanları. Bu da Almanya'nın bilime katkısına büyük